Kızılcık Şerbeti yeni bölümde Nursema ile Pembe Hanım arasındaki sular durulmuyor. Pembe Hanım geçmişte kızının başına gelenleri unutmuşa benziyor. Ancak Nursema artık eski Nursema değil ve yaptıkları karşısında annesine artık dur diyor. Annesinin bütün bu yaptıkları karşısında Nursema, İlhami'nin evine akıl danışmaya gidiyor. Pembe Hanım'ın Nursema'yı evde kalmış olarak nitelendirerek bir evliliğe zorlaması onu çok üzüyor. Pembe Hanım'ın da kışkırtmalarıyla mahalleye gelen Abdullah Bey Nursema'yı İlhami'nin evinde buluyor. Nursema ile İlhami ise bakalım Abdullah Bey'i arkadaş olduklarına ikna edebilecekler mi? Abdullah Bey Nursema'yı İlhami'nin evinde yakalayınca İlhami ile konuşarak onu Nursema ile evlenmeye mecbur bırakabilir. Yeni aldıkları otel nedeniyle Fatih'in başı büyük bir belaya giriyor. Otelin yeni sahipleri Ünal ailesinden hoşlanmayan mafyacı İskender Fatih'i evin önünde vuruyor. Ağır bir şekilde yaralanan Fatih ise hastaneye kaldırılıyor. Ünal ailesini Fatih'in vurulması nedeniyle yine zor günler bekliyor. Yeni bir dizi yorumunda görüşmek üzere, hoşça kalın, iyi seyirler. Kanalıma abone olabilir ve beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilirsiniz.